Evet, selamlar, ben Atan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock serimizin ikinci sezonunun 7. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son konuşamadım. Biliyorsunuz ki en son ne yapmıştık? Ne yapmıştık? Her zaman ben mi söyleyeceğim lan, siz söyleyeyim bir kere de. En son ne yapmıştık? Siktir edin, ben AFK bıraktım, onu söyleyeyim. Baya güzel bir orman yaptık abicim kendimize bak. Bu ormanı şu an hiç bozmak istemiyorum ki bu ormanı bir yakın zamanda böyle güzel bir şekilde asla bozulmayacak kalitede yapacağız. Şimdi videonun kalan kısımlarına geçmeden önce yapacağımız şeyi söyleyelim. Bugün abicim bu bölümde bu görmüş olduğunuz alanımızı düzenleyeceğiz. Bu alanda istediğimiz gibi bir kafeterya açacağız. Ve bu kafeterya devletin kafeteryasıymış gibi düşün. Ben şu an niye Age of History 2 ile Minecraft Survival serisinin karıştırmış gibi konuşuyorum da. Ya söylemeye çalıştığım şey, şurada bir kafeterya açacağız. İşte burada da yiyecek içecek olacak bunun gibi. Ama onun öncesinde şunları bir toplayalım. Bütün şeker kamışlarımız olmuş. Ben güzel bir şekilde AFK bıraktığım için hani yine bir yarım saat 45 dakika AFK bıraktım. Ama bu sefer hiçbir şey yapmadım. Alan falan açmadım. Şimdi arkadaşlar heykel muhabbetleri vardı. Biliyorum heykel yaparız falan filan demiştim ama ben galiba heykel yapamayacağım. Çünkü kendime o konuda güvencim yok. Yapılarım çok kötüdür benim. Mimarim oyunda bir berbattır. Düz mimariler yaparım. Ki az önce heykel videoları falan izledim. Ben bu videoları izlemeden heykel videoları yapamam. Yani heykeli yapamam. Ben de bu yüzden dedim ki siktir et heykeli. Gel dedim kafeterya açalım. İnsanların dedim oturmaya yerleri falan filan olsun. Şimdi bu kadar mı patates çıktı? Bizim bir tarla daha yapmamız lazım, evet. Hani bu sezonu gerçekten yapılardan ziyade bir tık böyle para kasabileceğimiz yere dönüştürmek istiyorum. Hani gerçekten yapıdan ziyade hani böyle önemli yapıtları tam yaparız yine ama ben söyledim mi bilmiyorum da videonun kalan kısımlarına geçmeden önce güzel bir kahve çekin yanınıza, tekrar tanıtmış olayım. Söyledim galiba ama neyse ben bir daha söyleyeyim. Unutanlar vardır, duymayanlar vardır diyelim. Bu sezonu gerçekten adadığım şey para kazanma hırsı. Yani gerçekten para kazanma hırsını alıyorum bu seriyi. Sezonu. Pardon, aynen. Oyundan mı geldi o, dışarıdan mı geldi? Anladım. Pat diye bir ses duydum. Umarım oyundan gelmiştir. Dışarıdan geldiyse gene bir kaza mı oldu amına koyayım? Bizim evin önünde. Yani nasıl söyleyeyim işte.
Şehre giriş yapmak için bir otoban var ya. Ha işte bizim evin önünde oraya bakıyor. Amına koyayım her gün de kaza alıyor. Sikeceğim. Allah'tan karakol yakında. Hani <laughs> sıkıntı olmuyor, anladın mı? Kavga mavga bir şey çıksa amına koyayım. Ki çıkar. Gayet doğal. Trafik. Her şey olabilir. Şimdi bu adayı öyle bir genişletti ki bu arada gerçekten. Hani harbi adayı çok iyi genişlettik bu arada yani. Saçma bir şekilde şu an aklıma bu geldi ama harbi hakikaten biz adayı aşırı iyi genişlettik. Hani sandık odasından tut farmına kadar, farmından tut belediye binası diye kendi adlandırdığımız kendi evimize kadar. O kadar çok iyi genişlettik ki adayı. Şu an gerçekten buraya aslında fullden kırıp bir şehir bile yapabilirim biliyor musunuz? Ama işte kafamdaki düşünce o değil. Yani şehir yapma düşüncem var ama onun için gerçekten böyle bir sezon arasında, bir aylık bir sezon arasında yani bir aylık bir sezon arasında şey yaparım. Full alan açarım. Böyle 2-3-5 gün boyunca üst üste her gün bir alan açarım. Hani öyle yaparım ama o alanı da nasıl size söyleyeyim? Yalan söylemeyeceğim. Birçoğunu Game Mode 1'den açarım. Hadi şu an aktif olarak devam ediyor diye seri Game Mode 1'den herhangi bir şey yapmıyorum. Ama böyle alan açmadır vesairedir, bunların hepsini Game Mode 1'den açarım. Sezon finali aralarında. Yani bunları açık açık söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi yani birbirimizi kandırmanın anlamı yok. Dürüst yayıncı. Samimi. Sen nerede bulacağım bir daha böyle samimi yayıncı? Adam bak kahvesini almış, sigarası yanında. Açık açık sana ne yapacağını söylüyor. Böyle adamlar seveceksin. Destekleyeceksin ki onlar büyüsün. Ah, onlar büyüsün. Şimdi bu netherite'ları almamıza gerek yok. Zaten şu an iksiri olarak yani iksiriye kısmına çok fazla bir geçiş yapmadığımız için şu an çok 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 bir önemi yok. Hazır burada buğdaylarımız varken şu buğdayları bir alalım. Şeker kamışlarından 5 stack olmuş enişte, 5 stack olmuş. Ben size söyleyeyim mi? Ben size söyleyeyim, biz bunları sattığımız zaman büyük paranın amına koyacağız. Paranın gerçekten amına koyacağız. Crafting table var dedim burada. Ne? Boşa mı gitsin yani? Boşa mı gitsin? Boşa neye gitsin yani, anladın mı? Ama ekmekler var. Ekmekleri zaten şeye bırakacağız. Bu şeye. Kapıyı kapatmak.
Bunu oraya bırakacağız. Şimdi ne mi yapacağız abicim? Şimdi sabah uyanacağız. Uyandıktan sonra tekrardan eşya deposuna gideceğiz. Eşya deposuna geldikten sonra almamız gereken aletleri ve edevatları alacağız. Ondan sonra efendime söyleyeyim. İlk önce şu inek spawner'ını bir kırmamız lazım. Ben yok. Tamam. İnek spawner'ını sonra başka bir yere taşımak için bir alan açarız. Oraya taşırız. Ondan önce şu an yapmamız gereken şey şu. Muazzam bir kafeterya yapmamız şart. Çünkü ben istiyorum ki halk buraya gelsin. İşte halk burada eğlensin, tamam mı? Halk burada mutlu olsun istiyorum. Ki hani rahatına düşkün bir halkımız olsun eğer olsaydı. Bunun üzerine konuşuyoruz. Yani rahatına düşkün bir halk ben severim. Çünkü eğer halk benim için çalışıyorsa, çalışan bir halk benim için çalışıyorsa ve ben bu adamlara bir şey vermem lazım. Yani karşılığında ne beklemeliler? Rahatlığını beklemeliler tabii doğal olarak. O yüzden biz de ne yapacağız abicim? Güzel, şekilli, şukullü bir alan açacağız. Şimdi bence kafeterya bundan olmalı. Bizim huş odunumuz hiç yokmuş. Onu da anlamış oldum. Teşekkürler hayat. Bizim yemekler neredeydi be? Biz galiba onları evde bıraktık. Neyse tamam, evde kalsın. Zaten taş alacağız çünkü. Gerçi taşa ihtiyaç yok. Bizim yapacağımız alanı hiç girmemiştik biz. Şu alanı düşünüyorum hocam. Şu alanı şöyle düşünüyorum ama bu kadar geniş bir alan tabii ki beklemiyorsunuz. Dur diye tahmin ediyorum. Bu arada şu kediler gelebilir mi artık? Gelin lan evde takılın azıcık bana bakayım. Aha. Gel bakayım. Oy oy. Oy şana kurban olayım gel. Kardeş kardeş burada oturun tamam mı? Ne yapıyorsun ama? <laughs> He, kardeş kardeş böyle burada oturun. Takılın, ben geleceğim. Ben geleceğim. Biftek yer misiniz? Yemiyorsunuz. Balık yiyorsunuz siz, biliyorum tabi ama. Amına koyayım, benim eski bir kedim vardı. Kedim vallahi ekmeği görünce çıldırıyordu amına koyayım. Ne ye. Amına koyayım. Z kuşağı kedisi değil misiniz? Hepiniz aynısınız. <laughs> Şimdi hocam. Şunu şöyle bir 4 blok genişliğinde yapmayalım. Çünkü altına bir de bunun bu gelecek. Ay dur, yanlış oldu. Ay mı? Gay. <laughs> Altına bir de bunun bu gelecek. Heh. Şimdi biz şimdilik çok küçük bir prototip yapalım. Renkler nasıl duruyor diye merak ediyorum. Onun dışında bir sıkıntı yok. Burayı çay bahçesi gibi de düşünebilirsiniz aslında. Evet, burası bir çay bahçesi olabilir, evet. Burası bir çay bahçesi.
Şimdi ay aman, şimdi çok bir şey oldu. Evet. Böyle güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Nasıl durduğu konusunda hiçbir fikrim yok ama bence güzel. Tamam, burası bu kadar genişlikte yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Hemen şunları şöyle hop çekelim. Şimdi çok güzel bir şekilde biz bunu ayarladık da. Şimdi biz buna bir de genişlik ayarlayacağız abicim. Yandan yandan. Biz buna şöyle bir güzel bir genişlik ayarlayalım bir de. 3 blokluk yeter mi diye düşünüyorum ki dışarısına da taşacağı için bu yerin bence yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Şimdi tık tık güzel. Bir saniye. Hop. Çok güzel oldu bu. Tık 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 tık. Merdiven vardı zaten. Gerek yok. Biz basamak da koyarız oraya. Ama galiba ben şu an yanlış yapıyorum değil mi? Evet, ben şu an yanlış yapıyorum. Nasrettin Hoca fıkrasını biliyorum. Onu yaşamak istemiyorum şu an. Bindiği dalı kes. <laughs> Hop, bunları şöyle bir ayarlayalım. Hayır. Kader ananı sikeyim kader. <laughs> Oğlum bir dakika, ben buna fazladan genişlik mi ekledim diyecektim de. Tamam, okey. Hop. Ay senin ben amına koyayım ya. Vay senin ben amına koyayım ya. Selamünaleyküm. Olur gel. Şimdi bunun bu çatısını da bu renkten yapalım. Burası kasa bölümü olacak. Biz normalde dışarıda burası bilmiyorum, hiç denk geldiniz mi? Ben çok denk geliyorum bu tarz yerlere. Böyle iç kısmı küçük oluyor da dış kısmı daha büyük oluyor. Böyle yerlere denk geldiyseniz böyle çok güzel oluyor bu arada, bilginiz olsun. Böyle gidin bu yerlerde oturun. Çayı çok kaliteli oluyor çünkü. Heh. Şimdi mesela atıyorum.
Ama bizim o kadar yoktur ki amına. Bir bak buraya bile yetmedi, görüyor musun? Bu kadar yeterli ya. Çok da böyle abartmak istemiyorum ki. Affedersiniz de bir bok bok gibi durmasın yani. Biz ne yapmışız ki burada, ben bunu yapamadım. Ha okey, tamam. Tamam, aynı olmak zorunda değil biliyorum. Beğenmeyin. <laughs> Şimdi kasa bölümünü buraya yapalım. Tamam mı? Burada kasa bölümü olsun. Burada hadi gene içeride oturmak isteyenler, öyle salak insanlar olabilir. <laughs> İçeride oturmak isteyen arkadaşlar burada oturmaları için onlara güzel bir yer ayarlayalım. Şimdi burası bizim evin tam karşısı olacağı için evi değiştirmeyeceğim. Evi değiştirmeyenlerin içinden geçerim. Ben bu evi yapmak için çok uğraştım. O yüzden orada çay içmek istemeyen benim yarramı yiyebilir arkadaşlar. Bana ne amına koyayım? Bana ne amına koyayım? Miyavlamayın lan size. Bana ne amına koyayım? Bana ne amına koyayım? Şimdi gidelim abi şöyle tık tık. Çok tatlı ve şirin oldu lan. Çok tatlı ve şirin oldu. Bence muazzam. Bence güzel oldu. 13. dakikadayız. Videonun sonunda gene 10 dakikada bir almış olduğumuz kırık taşları 10 dakika sonra yine alacağız. Yani videonun sonunda alacağız. Şimdi bizim bloklara ayırdığımız bir yer var. İki camımız mı kalmış? Peh anasını sikeyim. Bizim hiç şeyimiz yok muymuş lan? Bunlardan kalmamış mı? Tamam artık var. Okey, hadi gidelim. Sordum sadece. Şimdi gidelim kırık taştan cam alalım. Cam alalım. 6 tane 64 ile 56 tane şey geliyor değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 56 tane cam geliyordu değil mi? 56 tane cam geliyordu, evet. Vallahi arkadaşlar bana kalsa ben bunları daha kolay basic bir mantıkla yapacaktım da ben şu an aslında size şöyle söyleyeyim, bu yapmış olduğum şeyin bana daha kolay olacağını düşünüyordum ben ama değilmiş. 56 tane cam oluyor demiştik. Ama hiç öyle olmadı. Niye öyle olmadı bilmiyorum.
Hani bunları keşke böyle daha kolay mantıkta bir al, iki al gibisinden, bir ver iki al gibisinden yapsaydım diye düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Bu arada en fazla bu haritada 2 sezon ya da minimum ya maksimum 3 ya da 4 sezon oynayalım diye düşünüyorum ben. Hani sıkıldığımdan değil ama yapacak fazla bir şey yok. Bir de serverda olduğumuz zaman en azından şöyle bir opsiyonel var. Fiyatları biz belirlemediğimiz için her boku satıp her boku alabiliyoruz. Alabiliyoruz. Ne amına koyayım. Aslında her boku satıp her boku alamıyoruz da. Hani gelişim orada biraz daha zor. Hani o yüzden orayı tercih etme olasılığımız daha yüksek olabilir. Skyblock serisini tamam yapma diyenler olabilir ama ben çok seviyorum Skyblock serisini. Hani sevmemin sebebi de bilmem, küçükken çok izliyordum ben bu seriyi. Yani izlemiş olduğum kanallar vardı. Hala varlar. Ama eskisi kadar iyi değiller. Biz de onlardan daha iyi olmalıyız. <laughs> Hani izlediğim kanallar vardı. Şimdilerde de hani varlar ama dediğim gibi şu an hani bir çık ne amına bir tık daha şey kafasındayım. Hani kendim yapayım, kendi sevdiğim içerikleri yapayım diye düşünüyorum. Dur. Şimdi bunun her birinde 6 tane olsa yanlara genişletmek çok mantıklı olur mu diye düşünüyorum da bence olmaz amına koyayım ya. Tamam, bence böyle güzel oldu. Tamam. Tık şimdi bunları buraya yapacağız. Heh. Güzel. Böyle olunca hoşuma gidiyor. Dur. Şu an bok gibi oldu bu. Bunun böyle olmaması lazım. Hı. Evet, güzel oldu. Şimdi burası bizim bir nevi, aslında bir nevi değil. Burası gerçekten bizim bu şehirde <laughs> burada yaşayacak olan vatandaşların gelip ne bileyim işte atıyorum bir serverda olsaydı atıyorum burayı işte pazarlama gibisinden düşünebilirdiniz. Serverlarda oynayan illaki arkadaşlarımız vardır. Hala aktif olarak oynayanlar varsa bunları bilirler zaten ne yapmaya çalıştığımı. Bu sesi kayıt altına almak istiyorum. Pipetten çıkan o ses. Beni bırak amına koyayım. <laughs> Otur. Resmen yani beni bir sal amına koyayım çekti bana ya. Şimdi <clears throat> bir sonraki yapacağımız şey. Ama bunu buraya yaptık. Burayı süslemek istiyorum. O yüzden buraya ben bir de şey yapmak istiyorum hocam. Yanlış anlamazsanız eğer ki. Yarak çizeceğim değil mi böyle? Şimdi şöyle 5 blok şuraya.
4 blok şuraya, yani 5 blok şuraya. Hoş duruyor mu? Genişlik açısından bence hoş durmuyor. Bence 5'e 5 yapalım, daha güzel olsun. Hem de adaletli. Yani bunu bence böyle yapmamız lazım. Avrupa'da illaki denk gelmişsinizdir izlemiş olduğumuz videolarda. Ben hep denk geliyorum <laughs> çünkü. Ama videolarda denk geliyorum. Birebir şahit olmak hiç nasip olmadı. İnşallah bir gün olur. Avrupa'ya gitmek. Böyle dilek kuyuları olur ya. Tam olarak onlardan yapmak istiyorum. Hop. Tamam. Hani dilek kuyuları olur ya. Hani onlardan yapmak istiyorum ama onların tabi böyle bir dış tasarıma sahip olmadığını ben de biliyorum. Biraz parkur gibi durmaya başladı ama olsun. Heh. Şimdi bunu böyle tamam. Tamam. Şimdi buraya su dolduracağız. Su iyi olur buraya. Kovaları nereye koymuşumdur? Lütfen burada olmuş olsun. İnanıyorum ki sen buradasın. İnanıyorum ki sen buradasın. Adamsın. Hop dur. Buraya gelmişken hazır bir kömür alayım ben de. Çünkü etlerimiz var, etleri pişirmemiz lazım. Ki yemek olsun. Yiyebilelim. Hop hemen şunları şöyle alalım. Yavaştan bu arada size şunun da bilgisini vereyim. Skyblock serisini sevenleriniz vardır illaki diye düşündüğüm için söylüyorum, bu bilgiyi verme gereksinimi görüyorum. Skyblock serisinin biz yavaştan sonuna geliyoruz, haberiniz olsun. <laughs> Hani yakın bir zaman diliminde olmasa da, çünkü sezon arasında bir ay olduğu için, sezonlar arasında bir ay olduğu için yakın bir zamanda olmasa da biz sezon finaline doğru yaklaşıyoruz bu Skyblock serisi adına söyleyeyim. Şimdi ben bunu buradan alıp buraya koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Harika. Bu da burası neden olmuyor diyecek. Tamam, oluyor. Düt. <laughs> Bence güzel oldu.
Bir de artık şunu kapatabiliriz. Çünkü otomatik su farmını biz oradan alıp aslında burayı da bir nevi taşımış olduk. Hemen şunları bir kıralım. Bu arada ben yine videonun dışında AFK bırakmış olduğum için hem tarlalar oldu hem de burada deli gibi inekler de spawn olmuş oldu. Şimdi bu inek farmını biz bir diğere taşıyacağız. Nereye taşıyacağız? Bunun için özel bir alan açacağız tabii ki. Şehrin tabii göbeğini açmayacağız. Burası aslında bir nevi çarşı olduğu için bir sonraki bölümde de bu arada yapmış olduğumuz şeyleri yapmaya devam edeceğiz. Yani otomatik diyorum ya, belediyemizi geliştirmeye devam edeceğiz. Yani belediye meydanından kastım aslında şurası olduğu için buraya yeni yeni banklar ekleyeceğiz. Yeni yeni oturma alanları ekleyeceğiz. Ve bir nevi tekel bayi gibi düşünebilirsiniz bu dediklerimi. Küçük böyle satın alabileceğiniz küçük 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 yerler ekleyeceğiz. Çok mu fazla konuştum? Şimdi bu ağaçları şu anlık kesmeyi düşünmüyorum. Ama huş fidanı yoksa buraya bir huş fidanı ekmek istiyorum. Orada bir tane gördüm. Orada bir tane var. Olur. Olur. Bunları ben yine videonun dışında hallederim. Çünkü bunlar bayağı bir 20 dakika alacakmış gibi duruyor. Bunların olacağı yok. Daha gayet doğal olarak. Çünkü yükseleceği bir alan yok amına. O yüzden biz bunları nereye taşıyalım? Buraya taşıyalım. Daha mı iyi olur? Daha iyi olur. Hem belki burada daha hızlı olurlar. Kaktüslerimiz olmaya devam ediyor. Kaktüs farmını da geliştireceğim bir ara. Bu muhtemelen 3. sezonda yine bunu yaparız ama 3. sezona bir şeylerin kalmasını istemiyorum artık tarla ve parayla ilgili. O yüzden bunları böyle küçük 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 yapmaktansa atıyorum bak şu an açıkçası bir şey söylemek istiyorum. İkinci sezonda sonuna kadar yapacağımız şeylerin aslında hepsini parayla alakalı olması gerekiyor. İşte mesela atıyorum bunu yaptık ya. İşte bunu yaptık ya. Mesela bunu yaptık ya. Bunların aslında her bana sezon sonunda para kazandırması lazım. Hani bu böyle olması lazım. Bunu atıyorum mesela çok zorlu bir şekilde yapmış olduğumuz için. Hani mesela ekmek olayını ben es geçtim. Hadi ekmekleri bunu böyle yapalım. Hani bir 64'lük eksin diyelim ya da hani her bir yerine mesela atıyorum 16 16 ekmek koyalım. Bunların bize vereceği para atıyorum 10 ya da 9 stack olsun mesela. 9 stack olsun mesela. Bu kadar. <laughs> Evet, bu böyle olsun. Ki daha hızlı para kazandırır. Mesela atıyorum buraya da aynı şekilde ne yap ekleyebiliriz? O nasıl bir motormuş yeğenim. Buraya da atıyorum mesela ne yapabiliriz? Buraya da mesela atıyorum 10 tane biftek ekleriz. Tamam mı? Her bölümde bize 2 stack 40 taş verir. Yani öyle hesap edin. Evet. Bunları böyle ayarlayalım. Ondan sonraki zamanlara da bizim işimize yarayacak olsunlar çünkü. Evet hocam, yine oyuna abone olmayı, like atmayı, daha çok Minecraft Skyblock serisinin gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.